Giriş müziği başlar, tarihi bir pazar yerinde veya antikacı dükkanında gezinen bir elin görüntüsü ekrana gelir. Başlık, tarihsel pazarlık ipuçları. Eski parşömenler, haritalar veya el yazmalarının yakın çekimi. Başarılı bir pazarlığın ilk adımı araştırmadır. Satın almayı düşündüğünüz eser hakkında bilgi edinin. Çünkü tarihsel pazarlıkta bilgi en büyük güçtür. Bir antikacının alıcıyı dikkatle izlediği, sabırla beklediği sahne. Aceleci davranmayın. Karşı tarafın hamlelerini ve tepkilerini dikkatle gözlemleyerek doğru anı bekleyin. Sabır, en değerli müttefikinizdir. Nadir bir objenin detaylı çekimi, üzerinde odaklanılan özel bir özellik. Pazarlık yaparken objenin veya hizmetin gerçek değerini ve benzersizliğini vurgulayın. Onun neden özel olduğunu anlatarak elinizi güçlendirin. Alıcının ilgileniyor gibi görünse de bir anlık tereddüt edip uzaklaştığı an, her zaman masadan kalkmaya hazır olun. Vazgeçebilme gücünü göstermek, pazarlıkta beklenmedik bir üstünlük sağlayabilir. Antikacının objenin hikayesini anlatırken alıcının ilgisini çektiği an, satıcı ile kişisel bir bağ kurarak güven oluşturun. Unutmayın, insanlar ürünleri değil, hikayeleri satın alır. Pazarlık sonrası memnun.